Selamlar sevgili arkadaşlar. Aynı gün içerisinde ikinci videomuz, yani rekor veriyoruz. İzleyicilerimizin Overwatch'larını Overwatch yapmaya devam ediyoruz. İzleyicilerimizin maçlarını daha doğrusu. Böyle bir şüphelimiz var. İzleyicimiz şüphelenmiş. Biz de ufak tefek şöyle video içerisinde, videodan önce daha doğrusu bir iki yerlerine baktık. Böyle bir legit şüphelenmemiz oldu. Sizlerin takdirini sunacağız. Hep beraber izleyelim. Hep beraber de yorumlayalım.
Ne yaptı lan?
Bir tık böyle hızlandırarak da izleyebiliriz. Bazı anlarda el başından şey yapacağız. Bence legit var gibi. Maçın başından sonuna kadar izlemedik bu arada. 1-2 saniye yer izledik. Aim falan kötü.
Türk mü lan?
Kim?
Glock'ta ay yıldız yapmış.
Ha, olabilir canım. Allah Allah. Hilecilerin çoğu ya Rus ya bizden. Burayı görmedim nasıl bir vuruş oldu. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Adam üçlüde kullanıyor silah.
Animasyon efekti güncellemesi geldikten sonra oyunun sürümünü eskiye çektim maalesef. O yüzden 3. sezonun birinci arkadaşını <laughs> izleyemiyoruz, hileci arkadaşını. Adamlar 36.000 ranka ulaşmış bir yer. Yani ne ara ulaştınız? Evet, küfürler geldi. Sizce legit var mı arkadaşlar? Sizce var mı?
Hilecilerin en sevmediği silah P90 diye boşuna demiyorlar hocam.
Yorumlarda belirtin. Oğlum o daha yeni, bir dakika.
Bu neydi lan?
Yani eğer yeni güncellemeyle değişmediyse buraya basıp mı açmaya çalıştı?
Anahtara bak.
Hani eğer mal değilsem tamam, yeni güncelleme gel, yani yeni güncellemeyle oraya basmak gerekmiyorsa niye oraya basmaya çalıştı? İlginç. Evet, burada ölmüş. Hızlandırıyorum çünkü hilecilerin çoğu round'u garanti aldıktan sonra arkadaşlar adam vurmaya çalışmazlar. Bu arada aynı kişiyi izlemeye devam edelim. 15 saniye geri alacağım.
Duvara götünü sürttürerek inince canın azalmıyor.
Yo, orada şey var da rampa gibi bir yer var şimdi. Çok saçma da yine. Evet. Aim çok kötü. Oynayış berbat. Normalde oradan o adamın sesi duyuluyor ama ben bu adamın ses kastığını falan düşünmüyorum. Kötü bir oyuncu bence. Ya tahminim 12-13 bin civarlarında ranklardadır arkadaşlar. Zaten hakkıyla 20 bin rankın üstüne çıkmak gerçekten zor. Paso hileci gelir.
Hele hilenin içinde zaten mümkün değil.
Ha, paso hileci gelir yani zor. Zor abi. Yani 5 kişi falan takımca gelirseniz belki yükseltilebilir. Yine hızlandırıyorum. Burada ölmüş.
Bu arada yayınlarda da başladık. Yayınlarda da belki canlı canlı Overwatch da yapabiliriz. X/Vosfort 2 TL ile sonu 2 T bitiyor. Vosfort diye gidiyor. Açıklamaya linki de vardır illa ki koyarım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Battlefield 6'da Battlefield ön konuşamadım. BF6'da yakın zamanda çıkıyor zaten. Ayın 5'inde çekiyoruz şu anda. Muhtemelen belki çıktığı günde bugün o gün yayınlanabilir video. Sizleri de beklerim. BF6 yayınlarını arkadaşlar. Hepinize teşekkürler şimdiden.
Öldü hocam, devam edelim.
Evet, ölmüş.
Yine ölmüş.
Evet, burada da ölmüş.
Tam burada şey yapmış, biraz fantazi yapmış.
Evet, chatte de bir fantazi dönüyor. Evet, roller alınmış arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Bak daha adamı görmeden duvar içi de sallamış.
Ya legit var gibi arkadaşlar. Sizler de yorumlarda belirtin. Değerli yorumlarınızı illaki yazın. Dakika dakika da yazabilirsiniz. Şurada şüphelendim. Burada bence bir şey yok. Biz de tabii hem radar hem oyun hem video içerisinde anlatmak bir tık zor oluyor. Bazen kaçırabiliyoruz. Belki ses kastığında ses kasmış da olabiliyor ama onları da kaçırabiliyoruz illaki. Evet, burada da ölmüş. Rampadalar. Evet, teröristler güzel bir taktikle
Verdiler ellere.
şüphelenen şüphelici ne lan? Hocam chatte küfürleri görmemek için hızlı geçtim. Videodan ban yiyeceğiz en sonunda.
Şov oluyordu.
Evet, roller alınmış yine. 27 canlıyız. Evet, karşıda belalı var.
Vurdu ama olmadı.
Ya, olmadı. Evet, 6-6 maç şu anda eşitlik devam ediyor. Bakalım teröriste nasıl oynayacak arkadaş. Şüpheli şahsımız. Evet, rampadan yine ilerlemeyi tercih etti. Herhalde rampadan ilerliyor. Ve Zeus alınmış. Geldi. Sesi kastı. Aynen. Vurdu. Bir de haritayı bilse keşke. Takılı mı kaldı? Ne yaptı? Ha, yazı yazıyor. Okey. Evet, yine bir sonraki rounda geçtik. Yine rampadayız. Adamı gördü bu arada.
Adam shiftle geliyordu, gördünüz onu.
Legit oynuyor arkadaşlar. Ya Valek var ya. Evet, 2-1 diyor. Orayı bir daha siz izleyebilirsiniz. Shift'le geliyor veya gelmiyor. Ya bir de genelde hilecilerin genel anlamda söylüyorum. Hileciyi anlamak için sadece oynayış tarzından da anlayamazsın. Hani anlamanıza gerek yok arkadaşlar. Genelde hileciler belli bir bölge oluyor, tamam mı, adamların geldi. Hep o bölgeye gidiyorlar. Rakip nereye giderse oraya gitmeye çalışıyorlar ve rakipleri yakalıyorlar. Veya atıyorum Dust 2'den örnek verirsek. Adam tüneli tam her el yakıyor. Her el adamlar geliyor rakip. Bir el gelmiyor ve tüneli yakmıyor ve ardından mide falan gidiyor. Anladınız mı?
Evet, burada kendi rakibine bir aim tuttu. Hani bilerek mi tuttu bilmiyoruz. Ya da rakip mi sandı da tuttu bilmiyorum. Evet, iki kişinin nerede olduğunu biliyor. Biri yukarıda.
Evet, gördüğünüz üzere.
Ya ses kasacağını düşünmüyorum ben ya.
Sağında, solunda.
Evet, arkada gelen rakibi de gördü. Aynen pikledi. Buradaki şahsı da biliyor. Ya bence hile ya. Sizce nasıl bilmiyorum da arkadaşlar. Bence hile. Sizler de nasıl bana maç atacaksınız onu videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar.
Baksana arkadaşım. Hadi sesten duydun diye nokta atışı mı duyuyorsun ya? Bildiğin kovalamacı oynuyor.
Ya bence hile. Yani bence hilesi de yok. Bence genel anlamda hile hocam.
Baksana oğlum ya. Sağa sola bakma yok zaten.
Kesinlikle hile.
Direkt sadece adama bakarak gidiyor her şey.
Evet, adam çıkacağını biliyordu. Evet, mükemmel bir el bomba geldi. Güzel. Hızlandırıyorum. Zaten hile olduğunu bence kanıtladık. O yüzden aynen. Tamam usta. %1 milyar hile. Zaten bir yerden sonra belli ediyor.
Nokta atışı el bomba.
Rakip yaklaştıkça var ya, el ayağa dolaştı orada.
Atamadı.
Atamadı. Mouse basmadı. Base on level.
Herkes face son level zaten.
Herkes base on level zaten.
Bölge kontrolü yapıldı.
Aynen. Buradan Zeus atmayı denese keşke ha. <laughs> Tenteden geçiyor mu diye.
Bize bir içerik çıksın. Bol özgüven.
Evet.
Bol taş taş.
Hızlandırıyorum arkadaşlar. Kime geçtik?
Bu arada. Ve bir miktar parayla bu işi çözebiliyorsunuz. Nerede la ölmüş herhalde.
Kimdi la o? Ölmüş oğlum. <laughs> Niye bakıyoruz anası? Kafayı yedik ya iyice. Evet. Burada da mı Zeus atmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Oyunda sprey falan diye bir şey kalmamış ya. Yani bok gibi oyun olmuş.
Şu an bu eski güncelleme.
Eski güncelleme ya boş ver.
Yeni de daha kötü.
Ben ya millet şey demiş hani yeni de spreyler falan mermiler daha iyi gidiyor demiş de yok abi ya.
Daha iyi.
Gitmiyor bence ya.
Neyse. Allah'tan tavuklar var arkadaşlar. Bunlar olmasa.
Güncelleme gelmeyecek.
Evet. B'ye bomba kurulmuş. Ve 5 vs tekte şu anda. 1 kill geldi. 2 geldi. 3. gelmedi maalesef.
Eğim hilesi olmadığı için yemiyor.
Bu arada hile olmasına rağmen eşitliği de devam ettiriyor. Rakibi de tebrik etmek lazım.
<laughs> Ortada hile yoksa tabii.
Hileciye karşı güzel bir mücadele veriyor.
Gerçi olsaydı herhalde fark ederdi.
Şuradan da vursak keşke.
Baksana adamın rahatlığı.
Hayda, onu görmedi.
Nasıl oldu bu?
Gözü bozuldu hocam.
Duvarın dışında zannetti herhalde öbürüyle beraber.
Evet. Eğim yani kontrol ediliyor adamların nerede olduğu arkadaşlar.
Gördünüz. <laughs>
Adamların nerede olduğu konum tespit edildi. Rota yeniden oluşturuluyor.
Nokta atışı el bombamız geldi.
Yanıcı.
Fark etmez, yanıcı bomba.
Çok mantıklı bu arada. Ben olsam ben de gider yanıp adamı banlatmaya çalışırdım. Efsane taktik bu arada. Kesinlikle takımıza hile gelirse yapmayın ama yani. <laughs> Çünkü muhtemelen yok.
Önce oyunu kazanın.
Muhtemelen 1-2 round bekleyin. Rakipte de hile vardır. Hileci vs hileci atsın ki bize içerik çıksın.
<laughs> Tabii tabii.
Boş verin abi. Alve atlıyor.
Siz mi kurtaracaksınız CS'yi?
Atma. Ya bir de tek başınaysanız zaten uğraşmayın, atamazsınız. Artık hileci atılmıyor abi. Niye atılsın ki abi? Şu adam atmaya kalksan niye atacaksın? Adam zaten bu maç atılsa bir sonraki maçta hakkını yiyecek. Bir daha bir yerden sonra bir atarsınız, iki atarsınız. Üçüncüde ban yersiniz fazla adam atmaktan, gerek yok. Zaten banlanmıyor arkadaşlar.
Bu videoyu ya daha doğrusu bu oyunu muhtemelen izleyici belki 6 ay önce oynadı.
Ya orayı karıştırma ya.
<laughs>
Yoğunluğumuz vardı arkadaşlar. İşlerden dolayı çekemedim. Ve hala banlanmadı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Ben onu demek istiyordum ama.
Hala banlanmadı. Yani neyini açıklıyoruz bilmiyorum ama bak tavuk falan gidiyor ya.
Bilerek maç. Ya şu oyunun güzelliğine bak.
Ya tavuklar önemli arkadaşlar. Tavuklar önemli.
Bilerek vermişler ama bu taş.
Son kili de izleyelim. Son kili de izleyelim. Son kili. Geliyor. Bu kim oğlum? Değil mi? Adama hile diyormuşuz, hile olmayan adama. Ölmüş mü? No? Aa, birbirlerini öldürdüler. Neyse, NT. Evet arkadaşlar, bana nasıl maç atacaksınız? Hemen onu göstereyim. Burada yani girdiniz. Herhangi bir şüphelendiğiniz bir durum oldu. Lütfen bunu söylersem bokunu çıkarlar, söylemeyeceğim. Neyse, şüphelendiğiniz bir durum oldu. İndirdiğiniz maçı indirilenler kısmına geliyordur. Tabi benim gibi değildir bura. Allah'a emanet.
Maç paylaşım kodunu kopyala diyorsunuz. Şu anda tam burada olan maç paylaşım kodunu kopyala diyorsunuz. Bana Instagram Vosfort üzerinden Vosfort tek T ile sonu atıyorsunuz ve ben not defterime yazıyorum. Sonra da Allah izin verirse ölmezsek çekiyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.